Merhaba arkadaşlar. Basit bir uygulamayla çalışmamıza devam edelim. Bu uygulamamızda bulunan dört led'i sırayla yakıp söndüreceğiz. New Project diyerek yeni çalışmamıza başlıyoruz. Standalone Project P I C on altı F on sekiz yirmi yedi seçmeye devam edelim. Programlayıcı olarak PICkit üçü seçiyoruz. Derleyici X I sekiz dört ledli diye isim koydum. seksen sekiz elli dokuz kodlama ve finish dedim. Çalışmamı yine MPLAB Code Configurator özelliğini kullanarak yapacağım. Yine iç osilatör kullanıyorum. P L L özelliğini sekiz megahertz yaptım ve toplamda otuz iki megahertz hızında çalışıyor. PICkit üç kullandığım için Low Voltage Programming özelliğini kullanmıyorum. Onun dışında Watchdog kapalıydı. Diğer register'larda herhangi bir değişiklik yapmamıştım. Pin özelliğinde dört tane pin kullanacağım demiştim. Sırasıyla ledler B sıfır, B bir, B iki ve B üçe bağlıydı. Bunların hepsini dijital olarak kullanıyorum. Hepsi çıkış. Pull-up dirençlerini kullanmayacağım. Sırayla isim verim. R B sıfıra L E D bir, L E D bir, L E D iki, L E D üç ve L E D dört. Şimdi başlangıçta hepsinin sönük olmasını istediğim için Start High kısmı seçili değil. Ben programda sırayla ledler yanacak ve aynı sıradan sırayla sönmesini istiyorum. Belli zaman gecikmesi aralığıyla. Generate komutuna basıyorum. Ve kodlar oluşturdu. Project kısmına geldiğimde, main kısmına geldiğimde temel oluşturan komutları görebiliyorum. Her zaman olduğu gibi sistem initialized ile başlamış. Benim yapacaklarım basit. L E D bir Control Space'e bastığım zaman L E D bir ile ilgili oluşturmuş tüm kütüphaneleri, fonksiyonları görebilirim. Bakın get value, load, port, reset, pull up gibisinden şeyler var. L E D biri logic bir yapacağım için set high fonksiyonu çağırıyorum. Enter. Alt ile delay M S iki yüz elli. Sırayla L E D iki Control Space set height M P Lab'ın kodlamaların doğru olduğunu göstermek için renklendirdiğine dikkat edersiniz. Belli bir süre sonra renklendirerek kodumuzu doğru yazdığımızı görebiliriz. Ara ara da yani clean and build diyerek kodun derlenip derlenmediğini veya herhangi bir hata olup olmadığını kontrol ederiz bu sayede. Bakın, derlemeden sonra delay fonksiyonlarında da renklendiğini gördük. Şimdi sırayla dört led yaktım. Yazacağım kodda ise sırayla dört led'i söndüreyim. Derleme işlemimiz bitti. Burada program hafızasının ne kadarını kullandığını, yaklaşık yüzde üç nokta sekizini, hafızadan ise RAM'den sadece dört byte kullanmışız. Bu da yüzde birine tekabül ediyor. Sol taraftan grafiksel olarak görmek isterseniz kullanmış olduğumuz hafızayı, bakın RAM'den yüzde bir ve program hafızasının yüzde dört olduğunu şuradan görebiliriz. Aynı şekilde aşağılarda kaç byte oldu kullanıldığı yazmaktadır. PIC'e programı yüklemeden önce gerekli voltaj ayarlarını yapmayı unutmayalım. Yapmış olduğumuz basit devrelerde ben enerjiyi PICkit ikiden aldığım için ayarlamayı bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Tabi karışık biraz daha büyük devrelerde mutlaka bir harici besleme kaynağına ihtiyacımız var. Programımız çalışıyor. Bu şekilde birbirine benzeyen komutları alt alta yazarak program yazılması pek tercih edilmemektedir. C'yi öğrendiğimizde daha profesyonel kodlar yazabileceğinize emin olun. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.